Önce bu yağlama, daha sonra bu şekilde fırına girecek. Daha sonra da piştikten sonra ona da yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde bu sene Rize'de GastroRize günlerinin ikincisini yapmış oluyoruz. Yapacağız. Ee, bizim burada anlatmak istediğimiz şu: Doğu Karadeniz mutfağını inşallah Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmak. Yaklaşık şu anda on dörde yakın coğrafi işareti almış ürünümüz var. Onun üzerinde başvurduğumuz var. Rize'nin iklimi, coğrafyası ne kadar spesifikse bu bölgedeki yiyecekler de hem e, çok hijyenliğiyle, organikliğiyle beraber önem arz eden yiyecekler olduğu için biz bunları dünya mutfağına sunmak istiyoruz. İki gün boyu, dört gün boyunca e, iki kategoride, yani bir taraftan panellerin olduğu, yemek kültürünün tanıtıldığı, özellikle uluslararası şeflerimizle buluşturma adına bir etkinlikler serisi yapacağız. Bir tarafında da workshoplarla beraber, atölye çalışmalarıyla beraber e, biz yöresel ürünlerimizi pratikte yapılış şekillerini hem bölgedeki e, büyüklerimizin eşliğiyle, aşçılarımızın eşliğiyle hem de dünyaca ünlü lokantalarımızın, otellerimizin şefleri eşliğinde bir araya getirmiş olacağız. Ve buradan mesajımız bütün Türkiye ve dünyaya Doğu Karadeniz coğrafi güzelliği, yeşiliyle, doğasıyla, köprüleriyle, yaylalarıyla ne kadar çeşitlilik arz ediyorsa yemek kültürüyle de o kadar çeşitlilik arz ediyor. Burada kadim bir medeniyetin, geçmişin e, izleri ve yemek kültürünü sizlerin damak tadlarına sunmak istiyoruz. Evet, bu bir ailenin ekonomik anlamda güçlü olduğunun bir göstergesi. Aynı zamanda yeni gelin lokum da deniyor. Evine, evine, gelin evine, daha doğrusu kayınvalide evine giden gelin belki utanır, yemekle ilgili sıkıntı çeker diye bu saklanabilen bir lokum. Annesi yaparmış ki işte evinde yesin diye. Ama gelin, gelin ismini absörde etmişler, kapatmışlar. Belki elinden alırlar diye artık bilmiyorum da. Ona da enişte lokum demişler. Yine kamufle etmişler ismi. Aslında yeni gelin lokumu bence sosyolojik olarak en iyi uyan yeni gelin lokumu veyahut da kaynana lokumu. Sütlacımız, kavurmamız yine bu bölgenin e, kavurması ve vazgeçilmez lahana sarmamız. Bunu da boyut olarak bazı lokantalarda böyle, bazıları da küçük olarak yapabiliyorlar sadece. Onun için kuru fasulyemiz, az önce şefimiz de dedi, bu bölgeye ait yapılma şekliyle. Mesela kuru fasulye tek başına aslında bir inovasyon. Çünkü fasulye başka bölgeden geliyor ama Türkiye tanıtımı Buradan işte Çayeli ilçe olarak da markalaştırmış onu. Çayeli kuru fasulye deyince herkesin aklına geliyor. İşte burada aslında bütün ilçelerimizin Derepazarı pidemiz, bak deyince hemen Derepazarı aklımıza geliyor. İşte bunların sadece bizim tarafımızdan değil, hem Türkiye'de tanınırlıklarının artması lazım, hem de şu masada olanların iki üç katı daha var buraya koyamadığımız. Mısır yine Koliba bizim e, geçmişte çaydan önceki geçim kaynağımızdan biri. Rize'de şu anda arkadaşlar yaklaşık üç yüz ellinin üzerinde değirmen var. Su değirmeni, mısır öğütmek için. Bunlardan şu an ancak elli tanesi aktif. Niye? Mısır da o kadar azaldığı için. Onun için mısır da bizim bu bölgenin değerlerinden. Bu de bölgenin diyorum niye? Çünkü burada şurayı kaçırmamak lazım. Rize eğer e, metrekareye yılda iki bin dört yüz milimetre yağış alıyorsa, işte bunların e, spesifik iklim dediğimiz, lokal iklim dediğimizin ürünleridir. Aynı ürün başka bir bölgede aynı lezzeti, aynı tadı alamıyorsunuz. Onun için Rize mandalinası diye nam, e, reklam ediliyor. Rize kivisi diye birçok kiviyi satmaya çalışıyorlar. Çünkü buradaki aromatik yapı daha önemli. Aslında likapa tabii son dönemlerde e, herkes tarafından çok kullanılan, bence kızılcığı ön plana çıkarmak lazım. Kızılcık da bizim çocukluğumuzda mahallelerde olan bir yemişti. Hatta dün ben köyümde e, dikilen, annemin diktiği bir kızılcığı da toplama şerefine nail oldum. Ciddi anlamda. E, bunun e, marmelatı e, ve e, şey olarak, e, içecek olarak içilmesi müthiştir Necati abi, değil mi? Birebir kana tesir ediyor.
Bize yapardılar eskiden.
Evet. Hamsi kolimiz bu bölgeye ait bir lezzet. Şimdi bunlar az önce e, soru sorulmuştu. Bunlar bu bölgeye niye? Hamsi bu bölgede, mısır ekmeği bu bölgede, üzerindeki pazı bu bölgede. İşte bütün eklediğiniz ne varsa bu bölgeye ait. Ne buluyorsanız bölgenizde ondan yapılmış aslında bir yiyecek. Onun için çok e, hem lezzet bakımından hem de yine e, insanların, bu diyetisyenlerin en çok teklif ettikleri ürünler olarak söyleyebiliriz onları.
Tam bölgemizi anlatıyor zaten.
Tam bölgemizi.
Rize'yi anlatıyor hamsi Evet.
Salatalıkla beraber yeniyor o.
Kesim şekli de bu genelde.
Evet, evet, kesim şekli de.
Yapacağız, burada yaparız da onu arkaya alırız burayı.
Derepazarı pidesini bir anlatabilir misiniz başkanım?
Orada olmaz çünkü.
Evet.
Yapımını mı anlatacağım?
Yapımını mı anlatacağım?
Yani Derepazarı'na özgü.
Tabii Derepazarı pidesinin özelliği şu, bu bölgeye ait. Aslında çok önemli bir yer. Ben gidiyorum orada lezzetli yiyorum, çocuklarımıza da yedirmeye çalışıyorum. Yani şimdi başka ürün diyeceğim, İtalya aklınıza gelecek de o İtalyan ürünlerinden ziyade kastettiğimi zaten anlıyorsunuz. Bu ürün aynısı.
Yani bunun açılma şekli, yayvan olması, e, pişirme tekniği üzerine siz peynir de koyabilirsiniz. Bugüne ait başka işte kavurma koyuyorsunuz, kavurmalı yapıyorsunuz onu. Peynir koyuyorsunuz, bölgenin e, koletisini koyuyorsunuz veyahut da başka enstrümanlar koydukça bunun çeşitliliğini de artırıyorsunuz. Onun için e, bence bütün Türkiye'ye ihraç edilecek bir numune de budur. Derepazarı pidesi. Evet. Evet arkadaşlar, mesela Ağustos bence eriği ilk kez epey zaman üzerine aklımıza geldi. Ağustos eriği de e, bitti bölgemizde. Ağaçlar bölgemizde diğer erik türlerinden var. Ağustos eriği e, şu anda azaldı. Oysa ki bu da mor yemişlerden bir tanesi, tamamıyla e, antioksidan değeri olan yüksek kapa gibi ürünlerden biri.